Selam gençler, ben Mustafa. Bu videoda sizlere Glow Ink Sac yani parlayan mürekkep kesesinden bahsedeceğim. Bu item oyuna bir nokta on yedi sürümünün yirmi bir W sıfır üç A snapshot'ı ile oyuna eklendi. Arkadaşlar, bu itemi bulmak için bir önceki videoda anlatmış olduğum patlayan mürekkep balığını kesmeniz gerekiyor. Patlayan mürekkep balığı henüz survival haritalarda bulunmuyor. Ya yumurtasından ya da komutla çıkaracaksınız arkadaşlar. Bu yeni mobu, e, herhangi bir şeyle kestiğiniz zaman bir ile üç arası parlayan mürekkep kesesi düşürebilirsiniz. Bakın iki tane düştü, üç tane oldu. Eğer kılıcınızda ganimet büyüsü basılıysa seviye başına birer tane daha fazla düşürebilirsiniz. Ganimet bir basılıysa bir ile dört, ganimet iki basılıysa bir ile beş, ganimet üç basılıysa bir ile altı arasında parlayan mürekkep kesesi düşebilir. Evet, parlayan mürekkep kesesi arkadaşlar iki farklı amaçla kullanılabilir. Birincisi parlayan eşya çerçevesi yapımında kullanılıyor. Normal eşya çerçevesi ve, e, parlayan mürekkep kesesini yerleştirdiğiniz zaman istediğiniz şekilde, e, bakın parlayan item çerçevesine dönüşecektir. Peki normal eşya çerçevesini nasıl yapıyorduk? Onu da gösterelim. Tam ortaya bir tane deri ve etrafını çubuklarla dizdiğiniz zaman eşya çerçevesi yapıyorduk. Bununla birlikte bir parlayan mürekkep kesesi kullandığımızda parlayan eşya çerçevesi yapmış oluruz. Bu eşya çerçevesinden bir sonraki videoda bahsedeceğim. Bunun dışında arkadaşlar, e, tabelalarda, e, yazdığımız yazının karanlıkta daha net ve daha belirgin okunmasına yardımcı oluyor. Nasıl olduğunu göstereyim hemen. Havayı gece yapıyorum. Ve şimdi karanlık bir ortama gireceğim. Burada kapalı bir alan hazırladım kendime. Hemen burayı kapatıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu arada buradaki yazıyı okuyup soruyu cevaplayabilirsiniz. Ee, bildiğiniz gibi tabelalarda çeşitli yazılar yazıyorduk. Sallıyorum. Gördüğünüz gibi bu default siyah bir renk. Ama arkadaşlar bunun üzerinde parlayan mürekkep çalışmıyor. Bakın bunlar gibi belirgin olmuyor. Bu yüzden bu yazıyı herhangi bir renge boy-, boyamanız gerekiyor. Parlayan mürekkep kesesini kullanmak için. Mesela sarıya boyuyorum arkadaşlar. Bu arada renkleri te-, çeşitli renklere boyayabiliyorsunuz yazıları. Bakın sarı oldu. Şimdi normal mürekkep kesesi kullanıyorum. Bakın parlaklığı, belirginliği kayboldu. Tekrar parlayan mürekkep kullanıyorum. Sağ tıkla. Yine yazı belirgin hale geldi. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Ama öncesinde herhangi bir boya kullanmanız gerekiyor. Yazı üstünde. Yine onu da sağ tıkla kullanıyorsunuz boyayı. Evet, soruyu cevaplayarak arkadaşlar Discord kanalımızdaki sıralama kanalına, e, otuz T L hediye kazanabilirsiniz. Bir önceki videodaki soruyu ye-, henüz yanıtlayan olmadı.
Evet, başka da bir özelliği yok. Parlayan mürekkep kesesinden bahsetmiş oldum. Anlattığım bilgiler yirmi bir W sıfır üç A snapshot için geçerli. Bu bilgiler daha sonraki snapshotlarda değişebilir ya da bu bilgilere yeni bilgiler eklenebilir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.